Merhaba arkadaşlarım, ben Servan Hoca. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi ünitesine ait yeni bir soru çözüm videosuyla karşınızdayız. Buyurun başlayalım arkadaşlar. Japonya'nın 7 Aralık 1941 yılında hava saldırısı düzenlediği Amerika'nın simgesel üssü olan Pearl Harbor aşağıdaki bölgelerin hangisinde yer alır? Değerli arkadaşlarım, bu meşhur deniz üssü hangi coğrafyadadır? Nerede arkadaşlar? Pasifik'te. Bak hocam şöyle oluyor. Pasifik Okyanusu'ndaki Hawaii takım adalarındaki Honolulu bölgesindeki Pearl Harbor yani İnci Limanı deniz üssü diye geçiyor değerli arkadaşlarım. Yeni sorumuz geldi. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı için uyguladığı denge politikasına ait adımlardan biri değildir? Şimdi sorunun analizini şöyle yapalım. Türkiye 2. Dünya Savaşı denge politikası ve değildir istiyor. İngiltere ve Fransa ile yardım antlaşması yapılması yaptık ama hani bir yardım daha aldık mı açıkçası bir şey gelmedi. Adana Konferansı'na katıldık. Almanya ile saldırmazlık antlaşması yaptık. Hatta yoğun bir şekilde bir de krom satışı yaptık. Kahire Konferansı'na katıldık. Şimdi hocam denge politikası diyorsa bu uluslararası ilişkilerimize olacak. İçerideki iç politikamızla denge politikası olmaz. Bakın E seçeneğinde varlık vergisi düzenlemesi bir iç politikadır. Ne değildir arkadaşlar? Dışarıdaki bir denge politikası tabii ki değildir. İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye savaşa katılmamasına rağmen savaşın getirdiği ekonomik olumsuzluklardan oldukça fazla etkilenmiş ve bu olumsuz etkiyi en aza indirgemek için çeşitli tedbirler alınmıştır. Türkiye'nin aldığı tedbirlerle dair bir paragraf var. Alınan bu tedbirler arasında hangileri vardır? Milli Korunma Kanunu arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı döneminde çıkan Türk ekonomisini korumaya yönelik bir kanundu. Varlık vergisi ülkemizde özellikle zengin gayrimüslim yani azınlık vatandaşlarımızın üzerine getirilen bir vergiydi arkadaşlar ki tepkiyle karşılanmıştı. Daha sonra mozaik çatladı olaylarına dönüşecek. Şimdi bu ikisi var ama Marshall Yardım Planı savaş sırasında değil arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Marshall ve Truman yardımları var. O zaman doğruları arıyorsak 1 ve 2 yanlışı isteseydi yalnız 3 derdik. İkinci Dünya Savaşı Almanya'nın aşağıdaki bölgelerden hangisini işgal etmesiyle başlamıştır? Şimdi arkadaşlar şeyi de hatırlayalım. Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan Avusturya Macaristan'dı. Sırbistan'a saldırmıştı. İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan Almanya 1 Eylül 1939'da Polonya'ya saldırıyor ve İkinci Dünya Savaşı başlıyor değerli arkadaşlarım ki Polonya'da büyük katliamlar da yapacak. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasında en çok etkili olan antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz ne deriz? Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarında, deriz ki ağır barış antlaşmaları imzalandı. Bu da ileride İkinci Dünya Savaşı'na neden oldu. Şimdi hocam cümleye dikkat. Sevr Barış Antlaşması Kurtuluş Savaşı'na neden olmuştur.
Versay Barış Antlaşması 2. Dünya Savaşı'na neden olmuştur. Almanlar bu ağır antlaşmadan kurtulmak için 2. Cihan Harbi'ni başlatıyorlar. Meiji restorasyonları ile hızla güçlenen 1. Dünya Savaşı'nda Uzak Doğu'daki Alman sömürgelerini ele geçirerek yayılmacı bir politikaya yönelen Japonya'nın etkinliğini kırmak için Avrupalı devletler tarafından 1922'de toplanan konferans hangisidir? Hocam, Birinci Dünya Savaşı'nda güçlü çıkan Japonya'nın önünü kesmek için hangi konferans 22'de yapıldı? Hocam bu benzeri sorular ÖSYM'nin farklı sınavlarında defalarca çıktı. Washington Deniz Silahsızlanma Konferansı Japonya'nın önünü kesmek için yapılıyor ama daha sonra Japonlar hem Milletler Cemiyeti'nden hem de Washington Deniz Silahsızlanma Konferansı'ndan da çekilecekler. Saldırgan bir politika izleyecekler arkadaşlar. Bu özellikler aşağıdaki devlet adamlarından hangisiyle ilgilidir? Bakalım, 1938'de Cumhurbaşkanımız olmuş. Türkiye 2. Dünya Savaşı'nın dışında tutarak bir yıkım yaşanmasını önlemiş. 1946'da çok partili hayata geçirmesine öncülük etmiş. Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra kim Cumhurbaşkanı oldu? Tabii ki İsmet İnönü değerli arkadaşlar. 1938'den 1950'ye kadar değerli arkadaşlarım nedir? Cumhurbaşkanıdır. Sonra Demokrat Parti iktidarı başlayacak. İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'nın kayıtsız şartsız teslim olmasına neden olan gelişme hangisidir? Hocam Japonlar neyle kayıtsız şartsız teslim oldular? Leyte Deniz Savaşı Japonların ağır yenilgi aldığı donanmasını kaybettiği bir savaştır. Pearl Harbor baskını Japonlar Amerika'ya saldırdı, Amerika'yı savaşa soktu. Mercan ve Midway Deniz Savaşları'nda Japonlar başarısız oldular Amerikan donanması karşısında. Hiroşima ve Nagasaki'ye küçük arkadaşlar küçük çocuk bombası Hiroşima'ya, şişman çocuk bombası da Nagasaki'ye atılıyor ve Japonlar kayıtsız şartsız teslim oluyorlar. İmparatorları bunu radyodan Japon ulusuna ilan ediyor ve Japon ulusu 3 gün evden çıkmıyor hocam. Niye? 3 gün boyunca ağlamışlar. Dünya onları ağlarken görmesin, millet olarak onurları incinmesin diye 3 gün boyunca evden çıkmayıp ağlamışlar. Bu ulus nasıl bu hale geldi diye. İkinci Dünya Savaşı öncesi Sovyet Rusya ile saldırmazlık antlaşması imzalayan Almanya'nın 22 Haziran 1941 yılında politika değiştirerek Sovyet Rusya'ya saldırmasında önce antlaşma imzalıyorlar, saldırmazlık, sonra Almanlar gelip Rusya'ya saldırıyor. Hani şu var ya Barbarossa hareketleri falan, saldırmasında hangileri etkili olmuştur? Rusya'nın Balkanlara doğru yayılması Almanların onlara saldırmasının bir nedenidir. Hocam böyle bir şey olamaz. Rusya'nın Amerika'ya yakınlaşması diye bir şey olmaz arkadaşlar. Rusya'nın Polonya'ya saldırması değerli arkadaşlarım. Hayır, Polonya'ya saldıran özellikle kimdi? Almanlardı değerli arkadaşlar. Ve Almanlar ne yapacak? Berlin'den Moskova'ya kadar ilerleyecek. Sonra kış şartlarından dolayı Ruslar üstünlüğü ele geçirecek. Bu kez onlar Berlin'e doğru ilerlemeye başlayacaklar değerli arkadaşlarım. Ver gülüm al gülüm oluyor.
İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya ile Fransa arasında imzalanan ateşkes antlaşmasında Fransız ordusunun silahsızlandırılması ve Fransa'nın 3'te 2'sinin Almanya'nın kontrolünde olması kararları alınmış. Bu İkinci Dünya Savaşı sırasında oluyor. Bu kararlarla Almanya'nın alanlarından hangilerinde Fransa'ya karşı üstünlük sağladığı söylenebilir? Hocam şimdi bak burada ne diyor? Fransız ordusu silahsızlandırılacaksa askeri alanda Almanya üstündür. 3'te 2'si Almanya bırakılacaksa siyasi alanda üstündür ama bu bilgilerden kültüre dair herhangi bir çıkarımda bulunamayız değerli arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı ve savaşın Türkiye'deki yansımaları ile ilgili olarak hangileri doğrudur? Savaşın Türkiye etkileri. Savaşın dışında kalabilmek için denge siyaseti izlendi. Evet. Bu şeye benzer. Osmanlı Napolyon'u Mısır'ı işgalinde denge politikası izleyerek Rusya ve İngiltere'den yardım alıyor ya. Biz de bu dönemde İngiltere ve bazı devletlere, daha sonra Almanya'ya yakınlaşarak arada denge kurmaya çalışıyoruz. Savaşın yarattığı olumsuz ekonomik sıkıntılardan büyük oranda etkilendi. Şüphesiz arkadaşlar etkilendik. Ekonomimiz küçüldü. Meslek liselerinin açılımına ağırlık verdik ki teknik anlamdaki ihtiyacımızı karşılayabilelim. Nüfus artış hızımız bile düştü değil mi? Savaş sırasında kalkınma yatırımlarına öncelik verildi. Hayır hocam. Savunma yatırımlarına öncelik verildi. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2. Evet, bir uzun soru geldi. Önce soru kökünü göstereyim kardeşlerime. İkinci Dünya Savaşı esnasında insan hakları ihlalleri had safhaya ulaşmış. Savaş esirleri kötü muameleye tabi tutulmuş. Toplama kamplarında pek çok sivil öldürülmüş ve insanlar üzerinde ölümcül deneyler yapılmıştır. Tüm bunların tekrar yaşanmaması amacıyla uluslararası toplum tarafından 1. Milletler Cemiyeti'nin Birleşmiş Milletler adıyla daha kapsamlı olarak yeniden teşkilatlanması. 2. Soykırım suçunun önlenmesi ve cezalandırılmasına ilişkin sözleşmenin imzalanması. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin Birleşmiş Milletlerce kabul edilmesi. Uygulamalarından hangileri hayata geçirilmiştir? Tüm bunlar bir daha yaşanmasın diye hangileri oldu? Daha kapsamlı Birleşmiş Milletler geldi. Soykırım bir insanlık suçu olarak kabul edildi ve sözleşmeler yapıldı. Ve 10 Aralık 1948'de İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi de imzalandı ki böyle vahim durumlar bir daha yaşanmasın ama Bosna'da ve Azerbaycan'da yaşandı arkadaşlar. Srebrenica katliamı ve Hocalı katliamlarında yaşandı. İkinci Dünya Savaşı başladığında tarafsızlığını ilan eden Amerika'nın 1940 yılından itibaren müttefik devletlere yiyecek, savaş malzemesi yardımı yapması politikaların hangisinden vazgeçtiğine kanıttır. Şimdi soru şunu söylüyor. Amerika diyormuş ki ben başta diyormuş tarafsızım diyormuş. Daha sonra kalkıp müttefiklere yani İngiltere'ye, Fransa'ya, Sovyet Rusya'ya yiyecek ve savaş malzemesi yardımı yapmış, başta tarafsızım diyen Amerika. Bu yardımları yapması hangi politikalarından vazgeçtiğinin kanıtıdır?
Demek ki artık ne değil? Tarafsız değil, tarafını belli etmiştir, müttefik grubundadır. Yalnızlık politikasını, Monroe doktrinini terk etmiştir. Çünkü artık yardım yapmaya başladı. Ama serbest ticareti terk ettiğine dair herhangi bir bilgi bu paragraftan kesinlikle çıkmıyor, ulaşılamaz değerli arkadaşlar. Yeni sorumuz geldi. Aşağıdakilerin hangisinde müttefik ve mihver devletler doğru olarak eşleştirilmiştir? Evet, basit bir soru ama hani bu ana temayı bilmekte fayda var arkadaşlar. Mihver devletler kimlerdi değerli arkadaşlarım? Saldırganlardı. Almanya, Japonya ve İtalya özellikle. O zaman Almanya, İtalya ve Japonya nerede? Mihverde. Fransa, İngiltere, Amerika, Sovyet Rusya nerede? Müttefikte. Tabii hangi taraf kazanacak arkadaşlar? Müttefik taraf, yani şu taraf kazanacak. Kimin etkisiyle? Amerika'nın etkisiyle. Amerika'nın 2. Dünya Savaşı öncesi dış politik olarak benimsediği yalnızlık politikası hangisidir? Hangisidir arkadaşlar? İkinci Dünya Savaşı öncesi tekrardan benimsediği Monroe'ya. Şimdi 1823'te başlıyor. Birinci Dünya Savaşı'na girince bir süre terk ediliyor. Paris Barış Konferansı'yla tekrar yalnızlığa çekiliyorlar. İkinci Dünya Savaşı'yla sahneye giriyorlar. Bir daha bu sahneden inmediler. Şu anda görüyorsunuz ve kendilerini dünyanın jandarması olarak ilan ediyorlar Amerikalılar. Yeni sorumuz geldi. İtalya'nın 1934'te başlattığı Habeşistan saldırısı 36'da işgalle sonuçlanmıştır. Habeşistan yani Etiyopya arkadaşlar. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi bu işgalin sonuçları arasında gösterilemez? 34'te başlayıp 36'da tamamlanan bu işgalin sonucu değildir. Almanlar İtalyan Habeş Savaşı'nı bahane ederek Ren bölgesine asker çıkardı. Evet, gerginlikten Almanlar yararlandılar. İtalya Akdeniz'de İngiltere'ye karşı güçlü bir rakip haline geldi. İtalya oldum olası Akdeniz'de diğerlerini silmeye çalışıyor. Berlin-Roma mihveri kuruldu. Yani Almanya-İtalya mihveri kuruldu. Sonra Japonlar dahil olacak. Avrupa'nın İtalya'ya karşı birlik oluşturamaması Japonya'yı Çin'e yöneltti. İtalya'nın yaptığı yanına kar kalınca Almanlar da bir şey yapıyor. İtalya'nın yaptığı yanına kar kalınca Japonlar da Uzak Doğu'da Çin'e saldırıyorlar. Ama arkadaşlar E seçeneğindeki dünya ekonomik bunalımı 1929'dur. 34 ve 36'daki bir şeyin sonucu olamaz değil mi arkadaşlar? Yeni sorumuz geldi. Aşağıdaki silah ya da savaş araçlarından hangisinin ilk kez 2. Dünya Savaşı'nda kullanıldığı söylenebilir? İlk kez 2. Dünya Savaşı'nda ne kullandı arkadaşlar? Nükleer silah kullanıldı ve Amerikalılar Einstein'ı kullanarak ürettiler ve Amerika bu iki bombayı da nereye attı? Japonya'ya attı. İkinci Dünya Savaşı devam ederken 14 Ağustos 1941'de Kanada açıklarında bir savaş gemisinde bir araya gelerek Atlantik Bildirisi'ni yayınlayan devlet ikilisi hangisidir? 1941'deki Atlantik Bildirisi'ni yayınlayan kimdir arkadaşlar? İngiltere ve Amerika, Roosevelt ve Churchill'dir arkadaşlar. 1930'lu yıllarda Asya Asyalılarındır ve yeni düzen gibi söylemlerle Avrupalıları Asya'dan atarak bölgeyi hakimiyeti altına almak için yayılmacı bir politika izleyen devlet kimdir? Hocam Asya Asyalılarındır ifadesini görsek zaten kimi işaretliyoruz? Tabii ki Japonya'ya.
Yukarıdakilerden hangileri 2. Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan uluslararası örgütler arasında yer alır? 2. Dünya Savaşı'ndan sonraki uluslararası örgütler. Kuzey Atlantik Savunma Paktı NATO'dur değerli hocam ve 1949'da 2. Dünya Savaşı'ndan sonra kuruldu. Çok pardon. Varşova Paktı 1955'te arkadaşlar Doğu Bloku Sovyet Rusya öncülüğünde kuruldu. Dolayısıyla bu da var. Ama Cemiyeti Akvam Milletler Cemiyeti'dir. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce kurulmuştur. Bu savaşı engelleyemediği için de bitecek değerli arkadaşlar. Tamam. Klasik bir ÖSYM formatı sorumuz. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların hızla ilerlemesi karşısında Almanya'ya karşı mücadele eden her ülkeye yiyecek ve savaş malzemesi verilmesini öngören ödünç verme ve kiralama yasasını çıkartan devlet hangisidir? Hangisidir arkadaşlar? Tabii ki Amerika'dır değerli arkadaşlarım. Ve yine bir ÖSYM formatıydı. İkinci Dünya Savaşı öncesindeki süreçte devletlerin hangilerinde totaliter ve ırkçı rejimler iktidara gelmiştir? Baskıcı, totaliter, ırkçı rejimler hangi ülkelerde göreve geldi? Almanya'da Adolf Hitler 33'te şansölye oldu. İtalya'da Benito Mussolini 20'lerde başbakan oldu ve iktidarı ele geçirdi. İspanya'da General Franco değerli arkadaşlar çok uzun sürede kalacak, büyük katliamlar yapacak. Dolayısıyla cevabımız üçünü de aldı. Değerli arkadaşlarım, çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Biz devam edeceğiz. Lütfen bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin.